Cristiano Ronaldo'nun CR7 markasından bahsedeceğim. Markanın adı aslında kendi kimliğinin bir özeti olarak görünüyor. C harfi Cristiano'dan, R harfi Ronaldo'dan ve 7 rakamı ise onun efsanevi forma numarasından gelen bir rakam. Peki CR7 markası nasıl oluştu? Cristiano Ronaldo yıllar içinde sadece sahadaki performansıyla değil, görünüşüyle, yaşam tarzıyla ve özgüveniyle global bir ikon haline geldi. Tam da bu sebeple kendi ismini taşıyan bir marka oluşturdu. Kendine bakan, hedef odaklı, stil sahibi erkekleri temsil eden bu marka, iç giyim, ayakkabı, parfüm kategorilerinde varlık gösteriyor. Ambalaj tasarımlarına baktığımızda yine tıpkı Ronaldo'nun karakteri gibi görünüyor. Keskin, sade, güçlü ve dikkat çekici olduğunu görüyoruz. 7 rakamıyla ambalajlarda önemli bir ayırt edicilik sağlanmış. Güçlü bir marka kimliği oluşturduklarını görüyoruz. Tasarımlarda kullanılan metal detaylar, koyu tonlar, minimal tipografilerle sportif lüks hissi başarıyla yansıtılmış. Kısacası Ronaldo'nun CR7 markası sadece bir futbolcu adı değil, bir hayat tarzı, bir duruş ve bir tasarım vizyonunu yansıttığını görüyoruz.